İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere bahçelerimizi, balkonlarımızı süsleyen, dekoratif görüntüsüyle bizi kendine hayran bırakan sukulentlerden bahsetmek istiyorum. Sukulentler kaktüsler gibi çöl bitkisidir arkadaşlar. Güneşi ve nemi çok sever. Eksi iki dereceye kadar soğuğa dayanıklı bitkilerdir. Ama karasal iklim olan soğuk bölgelerde kış mevsiminde eksi iki derecenin altında donabilir ve bitkiyi kaybedebiliriz. Soğuk bölgelerde kışı kapalı balkonlarda rahatça geçirebilen bitkilerdir. Gölge ortamlarda güzel gelişim gösteremezler. Yarı gölgede de büyüyebilen bitkilerdir. Ama bol güneş ışığı alırsa daha güzel gelişir. Orijinal renkleri daha belirginleşir arkadaşlar. Çöl bitkisi olduğu için susuzluğa çok dayanıklı bitkilerdir. Çok bakım istemeyen en zahmetsiz bitkilerdendir. Sukulentler kumlu ve geçirgen toprağı sever. Sukulent dikeceğimiz saksıların çok derin olmaması gerekir. Çünkü sukulentler çok büyük kökleri olmadığı için drenaj delikleri açık, yayvan saksılarda güzel gelişirler. Toprağının hazırlanmasına gelince bahçe toprağına yarı yarıya torf, üçte bir oranında dere kumu, üçte bir oranında ponza taşı karıştırırsanız sukulentleriniz için güzel, verimli bir toprak elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu karışıma kurutulmuş ve ezilmiş yumurta kabuklarını da karıştırırsanız eğer çiçeğinizin kalsiyum ihtiyacını da karşılamış olursunuz. Sukulentler çok kolay çoğaltılabilen bitkilerdir. Üç şekilde çoğaltılırlar arkadaşlar. Bunlar yapraktan çoğaltma, tohumdan çoğaltma ve dip sürgünlerinden ayırarak çoğaltmaktır. Sukulent yapraklarını saksıdaki toprağa yatırıp iki günde bir spreyle sulama yaparsanız bir ay sonra yaprakların diplerinden yavru verdiğini göreceksiniz. Çok kolay bir çoğaltma yöntemidir. Tohumdan çoğaltma biraz daha zahmetli ve uzun süren bir süreçtir arkadaşlar. Dip sürgünden ayırarak çoğaltmak da en kolay çoğaltma yöntemlerinden biridir. Sukulentleri çoğaltmak için en uygun zaman ilkbahar ve sonbahar mevsimleridir. Sukulentlerin en güzel gelişim gösterdiği ısılar on beş ila yirmi derece arasındaki ısılardır. Çok sıcak havalarda, çok soğuk havalarda gelişimi duran bir bitkidir sukulent.
Yapraklarında su depolayan sukulentlerin sulamasına gelince yaz aylarında haftada bir kere, kış aylarında ayda bir kere sulamak yeterlidir. Çok fazla sulandığı zaman kolayca kök çürümesi yapar. Bitkiyi kaybedersiniz. Güneşli havada sulama yapmayın arkadaşlar. Su miktarı çok fazla olmasın. Toprağı nemlendirecek kadar sulama yapın. Akşam ya da sabah erken saatlerde sulama yapmak daha uygun olur. Sukulentler boyuna değil enine büyür, yayılarak büyüyen bitkilerdir. Ilıman iklimi olan bölgelerde, park ve bahçelerde yaygın olarak yetiştirilen sukulentler, evlerimizi ve iş yerlerimizi süsleyen dekoratif ve zahmetsiz çiçeklerdir arkadaşlar.